Niğde, Şırnak, Tunceli ve Yalova'da İdare Mahkemesi, Ağrı ve Şırnak'a ise Vergi Mahkemesi kurulma kararı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kararla birlikte İdare Mahkemesi Kurulu il sayısı 65'e, Vergi Mahkemesi Kurulu il sayısı ise 38'e yükseldi. Bakan Yılmaz Tunç kararı duyurduğu mesajında mahkemelerde ihtisaslaşmanın sağlanması amacıyla adımlarımızı kararlılıkla atmaya devam ediyoruz dedi. Hukuk mesleklerine giriş sınavı ve idari yargı ön sınavının yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik resmi gazetede yayımlandı. Sınavdaki soru sayısı ve konuların yeniden belirlendiği yönetmelikle ilgili bir mesaj paylaşan Adalet Bakanı Tunç, hukuk camiamızın ihtiyaçları doğrultusunda yapılan değişiklikler genç hukukçularımızın mesleki donanımını daha da artıracak ve hukuk sistemine değer katacaktır ifadelerini kullandı. 7 Ekim 2023'ten bu yana İsrail'in saldırılarıyla ağır kayıplar veren Gazze'de ateşkes sağlandı. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, alınan bu kararın geç kalınmış ancak bölgedeki barış ve istikrar için son derece önemli bir adım olduğunu belirterek, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Türkiye olarak şimdiye kadar olduğu gibi daima adaleti, hakkı ve hakikati savunmaya, Filistinli kardeşlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, idari yargı hakim yardımcıları ile bir araya gelerek tecrübe paylaşımında bulundu. Türkiye Adalet Akademisi'nde alınan eğitimlerin değerlendirildiği görüşmede Bakan Tunç, hakim yardımcılarına üstün başarılar diledi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, AK Parti Tokat Milletvekili Mustafa Arslan, Tokat Barosu Başkanı Volkan Bozkurt ve Baro Yönetim Kurulu üyeleriyle bakanlıkta bir araya geldi. Toplantıda serbest savunmanın temsilcisi avukatlar için yürütülen çalışmalar değerlendirildi. Bartın Üniversitesi ve Kişisel Verileri Koruma Kurumu işbirliğiyle düzenlenen Veri Korumanın 44 Yılı, Mahremiyet Perspektifinden Yapay Zeka Çağı Sempozyumunda konuşan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, kişisel verilerin korunmasının aynı zamanda milli güvenlik meselesi olduğuna dikkat çekti. Bakan Tunç konuşmasını, kişisel verilerin izinsiz ya da bilinçsiz bir şekilde işlenmesi bir insanın özüne, kimliğine yapılan büyük bir saldırı olacaktır. Çünkü bir gizlilik ihlali sadece bir kişinin değil, tüm toplumun güvenliğini, huzurunu ve en nihayetinde insan onurunu tehdit etmektedir sözleriyle sürdürdü. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sempozyum öncesi memleketi Bartın'da esnafla buluştu, öğrencilerle sohbet etti. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Milli İrade Platformu ile Siyaset, Ekonomi ve Toplum Araştırmaları Vakfı'nın Milli İrade Buluşmaları kapsamında İstanbul'da düzenlediği Türkiye Yüzyılında Adalet temalı toplantıya katıldı. Bakan Tunç, terörle mücadelede atılan adımlara vurgu yaptığı konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
PKK terör örgütünü silahlarıyla beraber toprağa gömerek, tarihe gömerek terörsüz bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Bunu başarmamız gerekiyor. Çocuklarımızın huzurlu bir geleceğe kavuşması için bu mücadeleyi sürdürüyoruz.
Hakkari'de 12 yaşındaki Eslem'in sahipsiz köpeklerin saldırısı sonucu yaralanması ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmesi üzerine Yüksekova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından adli soruşturma başlatıldı. Bakan Tunç yayınladığı mesajında Eslem'in ailesine taziyelerini iletti ve soruşturmanın tüm yönleriyle titiz bir şekilde sürdürüleceğini vurguladı. AK Parti Amasya 8. Olağan İl Kongresi'nde konuşan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Türkiye'nin geldiği noktayı hazmedemeyenlere rağmen ülkemizdeki yüksek standartlı demokrasiyi daha da yükseltmeye devam edeceklerini belirtti. Bakan Tunç konuşmasında, bugün yargımızla ilgili bir takım eleştirilerde bulunanların hazmedemedikleri, demokratik hukuk devletine inanan bir yargı sistemine kavuşmuş olmamızdır. Vesayetçi yargı anlayışını özlemelerinden dolayıdır, sözlerini kullandı. Adalet Bakanı Tunç, Amasya ziyareti kapsamında valilikte şeref defterini imzaladı, Amasya Adliyesi'nde ilde yürütülen adalet hizmetleri hakkında bilgi aldı, Amasya Barosu'nda avukatlarla buluştu.